İzmir Büyükşehir Belediyesi Doğal Yaşam Parkı yüzlerce canlı türüne ev sahipliği yapıyor. Doğal Yaşam Parkı'nın konukları arasında göçmen kuşlar da bulunuyor. Yerli türlerin yanı sıra dışarıdan gelen, hatta kıtalar arası dolaşıp yaz aylarını İzmir'de geçiren ak pelikan ve kırlangıç gibi türler de rotasını Sasalı'ya çeviriyor. Sıcak yaz aylarında tercihlerini ağaç çeşitliliğinin yoğun olduğu ve göletleriyle dikkat çeken Doğal Yaşam Parkı'ndan yana kullanan kanatlılar, kuş gözlemcilerinin de ilgi odağı oluyor. Biyolog Ömer Döndüren, pek çok kuş türüne kucak açan ve Ramsar Sözleşmesi ile koruma altına alınan Gediz Deltası içerisinde yer alan İzmir Doğal Yaşam Parkı'nın sunduğu imkanlardan dolayı canlılar için cazip bir bölge olduğunu söyledi.
Buranın zaten hani bir hayvanat bahçesi olmasına kaynaklanan burada var olan kuşlar var. Bir de ayrıyeten yani buranın sunduğu imkanlardan dolayı burayı kullanan kuşlar var. Burada hani ağaç varlığı, hatta çalı varlığı bile ılgın dışında çok fazla görebileceğiniz bir durum değil. Burada çoğu egzotik tür tabii, yerli türler değil. İşte etrafımızda gördüğümüz ağaç türleri. Bir kısmı bunların meyveli ağaçlar. Özellikle kuşlar için besin kaynağı oluşturuyor. Daha çok işte fırsatçı kuşlar dediğimiz işte kargalar, kumrular, serçeler gibi. Hatta gümüş martıyı da sayabiliriz. Bunlar için uygun bir hem beslenme alanı oluyor hem de ağaç varlığı olduğu için bunlar üzerinde yuva da yapabiliyorlar. Ayrıca tabii ki burada yaşayan kuşlar dışında diğer hayvanlara da yiyecek veriliyor, besin veriliyor, yem veriliyor. Bunlara da ortak oluyorlar bir şekilde. Yani onlar için bulunmaz bir yer diyebilirim.